Sürüş zamanında her zaman Yaman'ın motor sporlarına olan tutkusunu biliyorsunuz. İşte mahallenin delileri vardır, işte o da öyle. Direksiyonu elinde, aslında biraz sonra direksiyonu başına geçen otomobil seni heyecanlandırıyor herhalde.
Direksiyon elimde dolaşıyorum Volkan, ama tabii bu işin e, komedisi aslında otomobile rahat binmek için önce direksiyonu çıkartıyorsun, sonra direksiyonu tekrar takıyorsun. Yani direksiyon elinde olmamızın sebebi de bu.
Deli değilsin yani.
Deli değilim. <laughs> Ama gerçekten heyecanlıyım çünkü dört yüz altmış beygir gücünde arka itişli e, sıralı şanzımanlı çok iyi bir otomobil, M üç yarış otomobili. Bakalım pistte neler yapacağız, çok heyecanlıyım.
Evet Yaman, B M W M üç yarış otomobiliyle Körfez pistini biraz toz dumana kattın. Keyfini sürdün. Nasıl bir histi?
Aslında işte hayaller böyle gerçekleşiyor Volkan. Program sayesinde sağ olsun. Ama otomobil gerçekten çok başarılı. Sana otomobille ilgili şu detayı vereyim ki sen de oradan anlarsın. Biliyorsun biz pist turlarımızda Yağız Avcı ile beraber burada e, sürekli turlar atıyoruz ve pistimizin rekorunun sahibi de elli nokta dört saniyeli Nissan G T R.
Nissan G T R.
Ben bugün beş tur attım. Ben elli saniye inmişim. Benim kabiliyetimi düşün ve bu otomobil düşün. Demek ki yarış otomobilleri ne kadar hızlı, ne kadar profesyonel hazırlanmış. Yani yol otomobillerine göre ne kadar farklı olduklarını bu zamandan da görebiliyoruz.
Kesinlikle öyle. elli, elli saniye hakikaten bizim programımızın rekoruna eşdeğer ama G T R'ın da buradaki başarısını da gösteriyoruz. Aslında bir yarış otomobili kadar neredeyse hızlı.
Tabii. Aynen öyle. Ama tabii orada da pilotumuz Yağız Avcı.
Pilotun farklı.
Onun da farkı var. Yağız buna binse tabii ki çok daha aşağı düşer. Zaten <laughs> aynen öyle ama otomobili kullanmak çok zevkli.
Yağız'a bir şans vermek lazım değil mi?
Özellikle o sıralı şanzımanın hissi ve fren kabiliyeti çok başarılı. Gerçekten muhteşem beş turdu.
Evet, söylediğimiz gibi bu hafta Borusan Motorsport takımının test gününe, e, antrenmanına katıldık. Keyifli bir sürüş ve keyifli bir program olduğunu düşünüyoruz.
Sürüş zamanının sonuna geldiğimizde